Zaten bu bundan sonra.
Bu çok daha güzel bence. Şu.
Müthiş ya. Müthiş, müthiş. Bunları da besliyorlar herhalde değil mi?
Şunun güzelliğine bak ya, maşallah ya.
Ata binmek ne keyifliymiş ya.
Sen ne diyorsun ya? Müthiş bir keyif.
Arda sen ne düşünüyorsun?
Ya aslında benim için bu o kadar <laughs> sıradan bir şey ki. Yani sonuçta benim hayatım Arizona vadilerinde at üzerinde geçti ya.
Tabii tabii yani gerçekten atını tımarlayamayan bir kovboyla karşı karşıyayız şu an.
Kimmiş o?
Sen tabii ki. Hatta lafı bile var. Sen de ben de bu atı kim tımar ede?
Tam yerli yerinde oldu gerçekten. Gerçekten yerli yerinde oldu. Biz gördük ama sizi. Eğer seyis olmasaydı atın ayaklarının dibinde kalacaktınız. Çıkamadınız üstüne 40 saat.
Seni de gördük.
<laughs> Yalnız Arda doğru söylüyor. Ata binmenin bile bir yönü varmış.
Çok kısa bir soru. Hemen okuyorum. Ata hangi yönden bilinir? A sağdan, B soldan, C önden, D arkadan. Süreyi başlatıyorum. Ve hemen yeşilden bir hamle geldi. Arkasından maviler de hamle yaptılar. Süreler durdu. Hemen o halde görelim cevapları. A diyor maviler, yeşiller B diyor. Ben bir şey diyemiyorum şu an. Sadece susuyorum ve yine tüm benliğimle onlara dönüyorum.
Ama ben o yönü bildiğim için hemen atın sol tarafından hop üstündeyim. Seyis bile ne dedi? Bu çocuk yetenekli çocuk, hemen kavrayan çocuk, zeki çocuk dedi mi demedi mi acaba?
Ne zaman dedi bunları? Ne zaman dedi sen duydun mu? Ne zaman dedi merak ediyoruz şu an.
Ya o bana öyle bir bakış attı ki ben aldım o şeyi.
Yani bakışından aldım.
Gerçek diyorum yani.
At geldi ona, at geldi. Korkma sakin.
Evet, yani Arda doğru cevabın B olduğunu söyledi. Soldan bilinmesi gerektiğini söyledi ancak kendisi de hatalı. Doğru cevabı söylüyorum ben. Ata önden binilir. Daha ziyade hoplayarak. <laughs> Yok, şaka yapıyorum. Soldan binildiğini söyledi Arda ve doğruydu. Söylediği şey soldan bilinirmiş ata. Bu cevap da size 20 artı 20 kazandırdı. Peki o halde 11. soruya geçmenin vakti gelmiş. Evet, işte 11. soru.
Ah bak ne unuttuk ya. Keşke kağıt kalem alsaydım da şu atları bir güzel kara kalem çalışmasıyla çizseydim ya.
Aa, sende öyle yetenekler var mı?
Yok vallahi hiç yok. Çöp adam bile çizemiyorum ben ya.
<laughs> Madem yeteneğin yok, ne yapacaksın kağıdı kalemi Arda?
Ama yani şunların güzelliğine bakar mısın ya? Ya sanki böyle elimde bir kağıt kalem olsaymış, böyle ilham gelecekmiş de ben onu çizecekmişim gibi hissediyorum.
Aslında doğru söylüyorsun. Çünkü birçok ressam atlardan ilham almış.
Değil mi?
Mesela Picasso'nun Guernica resminde bir tane çığlık atan at var.
Biliyorum. Biliyorum ben onu.
Sonra Leonardo da Vinci'nin eskizleri var.
Leonardo da Vinci dediğinde duracaksın işte. Mona Lisa. Yani bu zamana kadar çizilmiş en iyi resim olabilir.
Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa adlı eserindeki kadın figürünün en ünlü özelliği nedir? A. Burnu, B. Yüzündeki gülümseme, C. Saçları, D. Bedeni ve sürenizi başlattım. Ve yine bu sefer maviden bir hamle geldi ve yeşil hemen bir karşı hamleyle cevap verdi. Arada sadece 2 saniye oldu ve de hemen cevapları görmek istiyorum ben bu bağlamda. İki farklı cevap geldi hem de. Wow. En sevdiğim durum bu aslında. B diyor maviler, C diyor yeşiller. Yani B derken yüzündeki gülümseme diyor maviler ve yeşiller de saçları diyor. Arkadaşlarımıza dönüyoruz ve doğru cevabı oradan alıyoruz.
Leon'un o gülümsemesi.
Hı hı.
Gülümsemesi.
Evet, profilden biraz andırıyorsun Arda'cığım.
Evet, o belli belirsiz gülümsemesi zaten artık yani kendi gündelik hayatlarımızda da kullandığımız bir tanıma dönüştü. Mona Lisa gülüşü böyle biraz mahcup, biraz ne olduğu belli olmayan, acaba gülüyor mu gülmüyor mu filan gibi insan kafasını karıştıran belli belirsiz gülüşlere biz de kendi aramızda Mona Lisa gülüşü diyoruz. Tabii aslı İngilizce'de Mona Lisa smile şeklinde karşımıza çıkıyor. Peki yani belki dünyanın en güzel tablosu değil ama hakkında en çok konuşulan tablosu olabilir gerçekten Mona Lisa, Da Vinci'nin ölümsüz, olağanüstü bir eseri. Yakından da görme şansı buldum kendisini. <laughs> Fransa'da Louvre Müzesi'nde. <laughs> Kusura bakmayın. Evet. Puan durumu. Evet. Mavi 191, 130 puanda kaldınız çünkü 18 puanı maalesef yanlış cevap verdiğiniz için çıkartmak zorunda kaldık. Toplam puanınızdan size de 20 artı 20 gibi bir böyle bir yani ekleme yapınca fark biraz büyüdü. Son 4 soruya yaklaşırken fark biraz büyüdü ama özellikle dikkat çekmek istiyorum biraz. Altını çiziyor sunucu birazın. Evet, biraz fark var. Her şey kapanabilir. Bütün farklar. Evet, soru 12'ye geldik. Şimdi edebiyatla ilgili özellikle bakıyorum. Evet, edebiyatla ilgili okul okuyan arkadaşımız Aslı Yeşilmasa turizm otelcilik okuyarak edebiyat, evet, turizm otelcilik okuyorsun.
Evet. Evet.
Yaş kaç?
18.
18, 2 yıllık mı okuyorsun?
Evet.
Ne olacaksın sonucunda?
Otel işletmesinde
Resepsiyonist mi yoksa yönetici olarak falan mı?
yönetici.
Yoksa işte mutfakta mı? Yoksa falan nasıl?
Hayır.
Çünkü bilmediğim için ben affına sığınarak soruyorum.
Yönetici. Ya bir otel işletmek istiyorum.
Otel işletmek istiyorsun.
Evet.
Güzel. Tamam, butik bir otel şöyle küçük. Ha, 10 odalı mesela.
Hayır.
Daha büyük bir şey mi istiyorsun?
5 yıldızlı.
Hırslıyım diyorsun.
Hırslıyım gibi bir şey.
Evet.
Hırslısın, gözünden belli zaten. Halbuki şöyle 10 odalı küçük bir otel olsa, butik. Öyle yabancılar gelse, çiftler balayına gelseler filan. He? Neyse işte herkesin hayattan beklentisi farklı tabii.
Olabilir.
Şaka yapıyorum. Umarım senin de yolun açık olur, istediğin hayallere ulaşırsın. Ama öncelikle bakalım bu yarışmada şampiyonluğa kim ulaşacak ve vereceğimiz olağanüstü hediyeleri kim kazanacak?
Teşekkürler.
Bunun cevabını almak için önümüzde sadece 4 adım kaldı. Yani 4 soru. 12, 13, 14, 15. İşte 12. soru, arkadaşlarımıza döndük. Bakalım nasıl bir soru gelecek onlardan.
Hadi gidelim. Hadi.
Ya biliyor musun, gitmemek lazım ya.
Niye?
Ya çünkü gitmemek, burada kalmak lazım.
Hayda, bu da şimdi nereden çıktı?
Ya burada ağaçlarla, horozlarla, atlarla falan kalmak lazım ya.
Horozu da atın üstüne koymak lazım yani.
Ya insan baykuşlarla yaşamalı ya.
Ay niye?
Ya bak çünkü biz insanoğlu kendimizi şehirlere kilitliyoruz yani. Doğada yaşamalıyız ya. Bak şu an gerçekten aydınlandığımı hissedebiliyorum ya. Buradan çıkışta ormana gideceğim biliyor musun? Ormanda yaşamaya karar verdim şu an itibariyle.
Bak sen. Yani tam orman çocuğu gibi.
Kim yazmıştı ya onu?
Orman Çocuğu kitabı ile tanınan 1907 Nobel Edebiyat Ödülü sahibi İngiliz yazar kimdir? A. Friedrich Forster, B. Rudyard Kipling, C. Ted Hughes ve D. Roland Topor. Sürenizi başlatıyor. Edebiyat hakikaten çok tabii başka bir alan. Yani özel bir ilginiz varsa ya da belki de bir tesadüf de olabilir bu soruyu cevaplarken istifade edecekleri. Belki de okumuşlardır, bir yerde denk gelmişlerdir. Belki de bunların hiçbiri olmamıştır ve bu soruyu pas geçeceklerdir derken süre bitti. Sürenin bitişine bir müdahaleniz olmadı. Bunda da bir stratejik hareket <laughs> seziyorum ben. Yani kazanamayacaksam kaybetmeyeyim gibi bir mantık var mavi masada haliyle. Yeşiller de biraz daha risk alabilirler. Çünkü gerideler. D diyor yeşiller. 8 saniye kalmıştı onlar bu cevabı yazdıklarında. Ama siz yine de C şıkkı diyorsunuz. Güzel. Yanlış da olsa en azından eksiye düşmeyeceksiniz. Akıllıca. Peki devam ediyoruz. İşte sorumuzun cevabı.
Kipling.
Kipling.
Ya.
Okudun mu sen o kitabı?
Yo.
Sen topallıyor musun?
Canım attan düştüm ya. Yani düşmedim de işte attı.
Aldığınız risk maalesef boşa gitti. Ama risk almanın zaten böyle bir durumu var yani. Ya iyi oluyor ya kötü oluyor. İbrahim biraz canı sıkıldı galiba. He? Eksi 8 puan maalesef. Şansınızı denediniz ama olmadı.
Aslında biz bekleyecektik ama.
Siz de yanlış cevap verdiniz. Değil mi? Siz Ted Hughes dediniz. Siz Roland Topor dediniz galiba. D şıkkı demiştiniz değil mi? Evet, maalesef doğru cevap B. Rudyard Kipling olacaktı. Siz de sadece yanlış cevap vermiş oldunuz. Sizden ekstradan bir puan silme işlemi uygulamayacağız. Dolayısıyla devam edeceğiz. Soru 13'e geçmeden önce tabii ki ekran başındakiler, stüdyomuzdaki arkadaşlar merak ediyor olabilirler puan durumunu. Ben ediyorum mesela hemen. Mavi 191, yeşil 122, son 13, 14, 15, son 3 soru ve işte özellikle evet, sinemadan bir soru geliyor. Ece ve Yeliz biraz daha şanslı olabilir. Sizde var mı özellikle sinema konusunda iddialı olan? Yok. Bir ipucu vereyim. Yani zaten anlayacaksınız hemen soru geldiğinde. Avrupa sinemasını ilgilendiren bir soru. Yakın geçmişten bir soru ve işte sorunun kendisi.